Bu videomuzda Haylou'nun T15 modelini inceleyeceğiz. Öncelikle kulaklığın kutu tasarımına yakından bakalım. Bu tarafta kulaklığın özelliklerinden bahsedilmiş. Arka tarafında ise yine birkaç özelliğinden ve kutu içeriğinden bahsedilmiş. Burada ise bir QR kod var. Şimdi kulaklığı kutusundan çıkartalım. Burada kulaklığımızın şarj kutusu. Burada bir kullanım kılavuzu var. Bir micro USB kablosu çıkıyor. Ve son olarak da kulak petleri çıkıyor. Şimdi kulaklığın şarj kutusunun tasarımına bakalım. Üst tarafında bir Haylou yazısı var. Sağ tarafında ise bir micro USB portu var. Burada ise bir LED var. Bu LED'in ışığı söndüğü zaman kutunun şarjı dolmuş oluyor. Burada ise bir USB çıkışı var. Şarj kutusunun 2200 mAh'lik bir bataryası olduğu için bu çıkış üzerinden telefonlarımızı da şarj edebiliyoruz. Alt tarafında ise kulaklığın modelinden ve şarj kutusunun kapasitesinden bahsedilmiş. Yine şarj kutusunun bu kısmında kapasitesinden bahsedilmiş. Burada ise 3 seviyeli bir LED gösterge var. Bu gösterge sayesinde kutunun ne kadar şarjı kaldığını öğrenebiliyoruz. Burada da kulaklıklarımız var. Kulaklıkların tasarımına bakacak olursak şu kısımda pinleri var. Bu pinler üzerinden şarj oluyorlar. Burada ise mikrofonu var. Bu mikrofon kısmı kulağımızdaki boşluğa geldiği için sesleri daha iyi bir şekilde alıyor. Burada ise dokunmatik bir tuşu var. Bu tuşun özelliklerinden bahsetmek gerekirse bir kere bastığımız zaman müziği durdurup başlatıyor. Sağ kulaklığa iki sefer bastığımız zaman bir sonraki şarkıya geçiyor. Sol kulaklığa iki sefer bastığımız zaman ise bir önceki şarkıya geçiyor. 3 kere sol kulaklığa bastığımız zaman sesli asistan devreye giriyor. 3 kere sağ kulaklığa bastığımız zaman ise oyun modu devreye giriyor. Bu oyun modu da gayet iyi çalışıyor. Gecikmeleri azaltıyor. Çağrı geldiğinde ise iki sefer bastığımız zaman çağrıları cevaplayabiliyoruz. Basılı tuttuğumuz zaman ise reddedebiliyoruz. Kullanım kolaylığı olarak ise gayet iyi. Kulakta iyi bir şekilde oturuyor ve kulaktan düşmüyor. Uzun süreli kullanımlarda da herhangi bir rahatsızlık hissetmedim. Batarya ömrüne gelecek olursak şarj kutusunun 2200 mAh'lik bir bataryası var. Kulaklıklar ise 43 mAh. Kulaklıklar ile 2,5 saat müzik dinleyebiliyoruz. Şarj kutusu ile bu süre 60 saate çıkıyor. Şarj kutusu kulaklığı 25 kere şarj edebiliyor. Kulaklıkların 1,5 saatte şarjı doluyor. Şarj kutusunun ise 3 saatte şarjı doluyor. Kulaklığın bağlantı özelliklerine gelecek olursak Bluetooth 5.0 teknolojisini kullanıyor. Gecikme sorunu yaşamadım ben. Eski Haylou kulaklıklar sağ kulaklık ile telefonla haberleşiyordu. Bu da bazen sol kulaklığa sesin geç gelmesine sebep oluyordu. Haylou'nun yeni modellerinde ise iki kulaklık da telefona ayrı olarak bağlanıyor. Bu da bu sorunu ortadan kaldırmış oluyor. Şimdi kulaklığın gecikme testine geçelim.
Ayrıca kulaklıkta AAC ses kodek desteği de var. Eğer telefonunuz da bu kodeği destekliyorsa daha kaliteli bir ses alıyorsunuz. Hem de telefonun şarjını daha az harcamış oluyor. Kulaklıkta 6 mm'lik sürücüler kullanılmış. IPX5 sertifikası var. Bu da su sıçramaları ve terlemelere karşı dayanıklı olduğu anlamına geliyor. Şimdi kulaklığın mikrofon performansına geçelim.
Şu andaki sesimi haylou T15 kulaklığın mikrofonu üzerinden duyuyorsunuz. Mikrofonların ses kalitesi bu şekilde.
Kulaklığın ses performansına gelecek olursak bas olarak GT1 ve GT2 modellerine göre daha iyi. Basları iyileştirmişler. Basları kulağımızda hissedebiliyoruz. Ses yüksekliği olarak ise GT2 modelinden daha iyi. GT2 modelinin ses yüksekliği düşüktü. Bu modelde de bu sorunu ortadan kaldırmışlar. Ses yüksekliği gayet iyi. Ses netliği olarak ise GT1 ve GT2 modelinde de olduğu gibi sesler gayet temiz bir şekilde çıkıyor. Ayrıca kulaklıkta Hi-Fi ses özelliği de var. Şimdi de kulaklıklara desibel testi yapalım.
I'm coming home, Savannah. We'll never be alone, Savannah. The beauty of the world, Savannah. Let's all take a
Genel olarak toparlayacak olursak bence bu kulaklığın ses performansı çok iyi. Haylou'nun GT1 Plus haricindeki bütün modellerini test ettim. Bence aralarındaki en iyi kulaklık T15 modeliydi. GT1'de baslar düşüktü ama ses yüksekliği iyiydi. GT2'de ise baslar iyiydi. Bu sefer de ses yüksekliği düşüktü. T15 modelinde ise hem basları hem de ses yüksekliği gayet başarılı. Kulaklığın tek dezavantajı müzik çalma süresinin 2,5 saat olması. Son olarak fiyatlarından bahsetmek gerekirse 26 dolara kulaklık satın alınabiliyor. Eğer kulaklığı satın almak isterseniz açıklama kısmındaki link üzerinden satın alabilirsiniz. Bu videomuz da bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.